Olduğuna göre A eksi 2C bölü B oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tarz oran orantı sorularında pay ve paydalara aynı işlemi yaptığımız takdirde orantı sabitimiz değişmiyor. Şimdi burada tabi orantı sabiti yok arkadaşlar. Şimdi bir orantı sabiti elde etmeye çalışalım. Bunu da nasıl yapalım? Verilen denklemlerde bazı işlemler yapalım. Ne yapalım? Mesela örnek buradaki ortadaki ifadeyi ben pay ve paydasını eksiyle çarpayım. Şimdi bunu yapınca işlemde herhangi bir değişiklik olmaz. Daha sonra hepsini toplayayım arkadaşlar. Bakın burada A var, 2A var. Ne gelecek? 3A gelecek. Artı, şimdi burada eksi 3C artı 3C olacak. 3C gelecek. Daha sonra da bakın 4B eksi B'den artı 3B gelecek. Bakın fark ettiyseniz ne oldu? 3 parantezine alınabilecek şekilde oldu. Gördünüz mü? Şimdi aynı şey burası için de söz konusu. Şimdi eksi B artı A olacak. Daha sonra hepsini toplayacağım. Bakın 2 tane A gelir. Daha sonra 2 tane B gelir. 3B'den B çıkarsa 2B artı 2 tane de C gelir. Bakın buradan ne oluyor? 3 parantezinde A artı B artı C bölü 2 parantezinde A artı B artı C geliyor. Bunlar sadeleştiği zaman da orantı sabitim benim 3 bölü 2 olarak geliyor. Peki bu benim ne işime yarayacak? Şimdi arkadaşlar bu benim şu işime yarayacak. Ben buradan A, B, C ile ilgili bir oran bulabilirim artık. Peki nasıl bulabilirim? Bunu direkt bulamıyorum. Bunu ancak şöyle bulabiliyorum arkadaşlar. Mesela burayı eksiyle çarparsam pay ve paydasını, daha sonra da birinciyle toplarsam, bakın ortadakini çekiyorum aradan, topluyorum. Ne gelecek buradan arkadaşlar? Bakın 2B'ler gider. Eksi A bölü, daha sonra C'ler de gidiyor. Zaten o yüzden yaptım. Yani iki değişkene düşürmek benim amacım. Burada A eksi 2B yapar. A eksi 3B düzeltiyorum. A eksi 3B eşittir arkadaşlar 3 bölü 2 olur. Şimdi çapraz çarpımı yapıyorum. Eksi 2A eşittir 3A eksi 9B geliyor. 9B'yi karşıya atıyorum. Buraya da 5A yazıyorum. Şimdi arkadaşlar oranlıyorum. 9K'ya 5K. Burada tekrardan düzenleyeyim. A 9K oldu. B 5K oldu. Çünkü bunları kullanacağım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi sıra C'yi bulmakta. C'yi de bulursam ne yaparım? Gelirim. Burada yerine yazarım. Daha sonra artık ben bir sonuç, bir oran bulmuş olurum. Şimdi sıra nerede arkadaşlar? Sıra C'yi bulmakta. Şimdi bakın burayı da kullanabilirim, burayı da kullanabilirim. Hiç fark etmez. Şimdi burayı kullanıyoruz. A neydi? 9K'ydı. Artı B neydi? 5K'ydı. Bakın 2 ile çarpıyorum. 10K bölü A neydi? 9K artı C eşittir. Arkadaşlar ne olacak? 3 bölü 2 olacak. Tabii ki de oran. Oranımız değişmiyor.
Çapraz çarpım yapıyoruz. 18K artı 20K. Hatta niye burayı toplamıyoruz değil mi? 19 çarpı 2'den 38K eşittir arkadaşlar. 27K artı 3C olacaktır. Karşıya atıyorum bunu. 11K eşittir 3C. C de buradan ne gelecek arkadaşlar? Her tarafı 3'e bölersem C eşittir 11K bölü 3 gelecek. 11K bölü 3. Artık ne yapacağım arkadaşlar? Getirip burada A'yı, B'yi, C'yi yerine yazacağım. Kalem biraz daha kalınlaştırayım. A 9K'ydı. Artı değil eksi tabii ki de. Eksi 2 ile C'yi çarpıyoruz. 22K bölü 3 yapıyor. Bölü B de 5K idi. Buradan 27 eksi 22 5K bölü 3 çarpı arkadaşlar 1 bölü 3 gelir. Buradan da sadeleştirmeyi yapar isem bakın ne yaptık? 5K şurası. Sadeleştirmeyi yaparsak arkadaşlar K'lar da gidiyor. Cevabım da 1 bölü 3 olarak bulunuyor. Gerçekten de kaliteli güzel bir soru olmuş.